Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı çatlak kurabiye tarifimi paylaşacağım. Çok az malzemeyle yapılışı çok kolay bir kurabiye tarifidir. Denemenizi tavsiye ederim. Bu da fırından çıkmış hali. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Derin bir kabın içine yumurtaları kırıyorum. Hemen ardından toz şeker, pudra şekeri, vanilya, kabartma tozu ve kakaoyu da kabın içine ekleyip güzelce çırpıcı ile çırpıyorum. Evet, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Evet, hafif kremsi kıvama gelene kadar bu malzemeleri güzelce çırptım. Ardından ayçiçek yağı ve unu ekleyip güzelce karıştırıp yoğuruyorum. Unu falan elemenize gerek yok arkadaşlar, çok gereksiz işler. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz sevinirim. Evet, hamuru güzelce yoğurdum. Kabın içinden tezgaha çıkardım. Hamurun her birini güzelce ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Hamurun kıvamı, dokusu hafif yapışkan olacak. Bilginiz olsun, tezgaha da yapışıyor görmüş olduğunuz gibi. Hamurları yuvarladıktan sonra bolca pudra şekerine bulayıp pişirme kağıtlı tepsime alıyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olduğu için tezgaha yapışabiliyor ve kendini bırakabiliyor. Tekrar yuvarlayıp pudra şekerine bulayabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ayrıca yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında, fanlı ya da fansız fark etmez. 13-15 dakika arası kurabiyeleri pişiriyorum. Evet, pişerken de nasıl çatladığını sizler de gördünüz. Şöyle tadına da bir bakalım. Gerçekten efsane olmuş. Mutlaka denemelisiniz. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.